Bilime dair her şey. Science.
Yazın en büyük problemlerinden güneş yanıkları için Portekiz'in Porto kentinde balık kılçıklarından güneş kremi geliştirildi. Tamamen doğal olan ve güneşe karşı koruyuculuğu test edilen krem, hidroksiapatit, demir ve demir oksit barındırarak UV ışınlarına karşı güçlü bir koruma sağlıyor. 7000 derecede ısıtılan kılçıklar organik bir elemente dönüştürülüyor ve ardından krem haline geliyor.
Hidrossiapatite é um fosfato de cálcio que é um composto muito biocompatível porque é o componente principal dos nossos ossos e também contém um pouco de ferro.
Hidroksiapatit bir kalsiyum fosfat ve kılçıkların ihtiva ettiği en önemli madde demir. Araştırmacılar kremin içine hidroksiapatit tozu katarak elementi UV ışınlarına dayanıklı bir hale getirdiler.
Fizemos testes humanos em que aplicámos o creme e verificámos que não havia qualquer eritema ou irritação da pele, portanto é seguro na sua utilização, e provámos também que a proteção solar, o filtro solar que existe nos componentes da hidroxiapatite com ferro, continuavam a manter-se após a incorporação no creme protetor.
İnsanlar üzerinde denemeler yaptık ve güneşle temasta hiçbir cilt alerjisine ya da yanık izine rastlamadık. Bu kremin güneş koruyucu pazarına girmesinde hiçbir sakınca bulamadık. Portekiz mutfağının vazgeçilmez morina balığıyla üretilen kremler gelecek yıllarda piyasaya sürülecek.